Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir adet karavanımızın daha karavan LPG tankı montaj işlemlerinin sonuna gelmiş bulunuyoruz ve görmüş olduğunuz Cenk Bey de karavanımızın sahibi, kendisi aşçılık yapıyor ve karavanında da aşçılığına devam edecek. Gezerek yapacak, bu mesleği sürdürmeye devam edecek.
Aynen. Aynen öyle.
Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne zamandır bir karavan istiyorsun, karavan yapmayı planlıyorsun?
Aynen. Ya bu yaklaşık 1,5-2 senelik bir serüven aslında. İlk önce YouTube videolarıyla falan başladık. Orada izliyorduk nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz diye. Ondan sonra bir akşam bu otobüsü bulduk. Yapılmamış hani tabii ki de. Ondan sonra Merzifon'a bir yolculuk oldu. Ondan sonra buraya geri geldiğimizde İstanbul'da tadilata başladık. 4 ay sürdü. 4 ayda da bu hale getirebildik. Elimizden geldiğince.
Abi çoğu karavancının senelerini alıyor neredeyse. Senin karavanın iç tarafını falan da gördük. Çok güzel bir karavanın var.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hatta şöyle söyleyeyim, şimdiye kadar gördüğüm en lüks lavabo ve tuvalet sizin karavanınızda.
Çok sağ olun.
Oldukça da geniş bir karavanınıza sahip.
Aynen.
Şöyle bir durumda soralım peki. Karavan LPG tankı sistemini ne alanda kullanacaksınız? Bize anlattınız, biraz da izleyicilerimize anlatalım.
Aynen. Şu şekilde hem biz su ısıtması ve yemek yapmak için, yemek bizim için çok önemli olduğu için yemek yapımının için tercih ettik. Diğer taşınabilir LPG tanklarını tercih etmedik. Hem bu güven açısından bizim için sıkıntı olacaktı. Hem de maddi açıdan da daha avantajlı olduğunu düşünüyoruz. O sebeple bu sistemi taktırdık.
Seyahatleriniz ne zaman başlıyor? Belli bir planınız var mı?
Ya şu anda bu ekonomik <laughs> sistemle çok seyahat değil de daha çok yemek yapmak için <laughs> tercih ettik. Seyahatlerimizi başlamamız için yaşantımızı düzenlememiz gerekiyor. Ondan sonra tabii ki de seyahatlerimize başlayacağız. Bunları da paylaşacağız. Hem Instagram'dan hem de YouTube'dan.
Evet, sizleri de yakın zamanda Instagram ve YouTube'da görmeyi bekliyoruz. Aslına bakarsanız karavanınızın böyle sıfırdan yapılış halini çekmeyi çok istemişsiniz.
Çok sağ olun. Evet, aynen istedik ama aynen doğru söylüyorsun.
Az önce de konuştuk sizinle. Pek fırsat olmamış. Durumlar izin vermiyor.
Tabii fırsat olmadı çünkü hem hızlı olması için bunu, çünkü biz her şeyi kendimiz ilgilendik. Ondan kaynaklı çok fırsatımız olmadı bununla ilgili.
Peki hem karavan yapacaklara hem de karavan LPG tankı kullanmayı düşünenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı son kez?
Yani şöyle bir şey, bu çok önemli bir sistem ve bunun işin ehline yaptırmanız gerekiyor. Gelin buraya yaptırın demek tabii ki de reklam için falan düşünebilirsiniz ama bir araştırın, ondan sonra zaten sizi yol buraya 3 ele getirecektir, haberiniz olsun. Biz çok güvenerek geldik ve çok mutlu olduk. Hem yapılan iş çok harika hem de buradaki insanlar çok iyi. İnşallah gelenler memnun ayrılırlar.
Teşekkür ediyoruz öncelikle görüşleriniz için. Yakın zamanda hizmet verdiğinizi görmek de isteriz. Bu karavan içerisinde yapılan yemeklerde üç elin lezzetinin de bulunmasını isteriz.
Çok sağ olun. İnşallah vallahi.
Payımızın bulunmasını da çok isteriz.
Aynen.
Teşekkür ediyorum bizi tercih ettiğiniz için. Bizleri izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
İyi günler, sağ olun.